Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Aynı zamanda açıklamalar kısmına Telegram grubumun linkini bırakacağım. Oradan Telegram grubuma gelerek duyuruları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kayıt olduğunuzda yirmi T L, getirdiğiniz referans başına da yirmi T L kazanabileceğiniz mükemmel bir airdrop'tan bahsedeceğim. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Ee, videoyu sonuna kadar izlemezseniz arkadaşlar bu airdrop'tan yararlanamayabilirsiniz. Onu söyleyeyim. <laughs> Orayı biraz ayrık söyledim ama. koindex airdrop arkadaşlar kayıt olan herkese yirmi T L veriyor. Ancak tabii ki bir kişinin referans linkinden üye olmanız gerekiyor. Ben kayıt linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan kayıt olduğunuzda yirmi T L kazanmış oluyorsunuz. Kayıt kısmını göstermeyeceğim çünkü arkadaşlar çok basit. Mail ve şifre oluşturuyorsunuz. Daha sonra mailinize bir kod geliyor. Bu kod spam klasörüne düşebilir arkadaşlar. Spam klasöründe olacaktır muhtemelen. Daha sonra bütün kayıt işlemini tamamladıktan sonra giriş yapıyorsunuz ve sizi böyle bir ekrana atıyor. Bu airdrop arkadaşlar dokuz Ağustos'ta ödüller hesabımıza yansıyacak ve bunu e, al sat yaparak T L'ye dönüştürüp ya da istediğiniz farklı bir e, coin'e çevirip çıkış yapabileceksiniz. E, dediğim gibi ödüller de kayıt olduğunuzda hemen yansımıyor arkadaşlar. E, dokuz Ağustos'ta e, ödüller hesabınıza yüklenecektir. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken giriş yaptıktan sonra bakın şu kısımda hesabım e, yazıyor. Buraya giriş yapıyoruz. Daha sonra bakın burada kimliğinizi doğrulayın diye bir ifade var arkadaşlar. Buraya giriyoruz. İlk yapmamız gereken, ben de şu anda kimlik onayı yapmadım. Sizinle beraber yapacağım. Lütfen sonuna kadar izleyelim arkadaşlar. Buraya isim, buraya soy isim, doğum tarihi ve burada da Türkiye'yi seçip devam et diyoruz. Şimdi ben e, video, videoyu durdurup e, bilgileri girdikten sonra devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz önceki kısımda bilgilerimizi girdik ve burada da arkadaşlar sizden e, kimliğinizin ön, arka ve e, bir kağıda koindex yazıyorsunuz arkadaşlar. Altına da e, bugünün tarihini atıyorsunuz. Daha sonra e, kimliğinizle aynı zamanda o kağıdı da elinize alıp selfie çekiliyorsunuz. Bunları buraya yükleyeceğiz şimdi. Burada arkadaşlar isterseniz ehliyet, ben ehliyetle yapacağım. E, ulusal kimlik kartı, yani e, kimlik kartı normal. Burada pasaport ve diğerleri yazıyor. Ben buradan ehliyetle yapacağım. E, burada arkadaşlar belge kimlik numarası kısmına T C kimlik numaramızı giriyoruz. Daha sonra burada e, kimliğinizin ya da ehliyetinizin ön resmi, arka resmi ve e, Dediğim gibi kağıda koindex yazıyorsunuz. Altına bugünün tarihini atıyorsunuz. E, kimliğiniz ve o yazdığınız kağıt elinizde selfie çekiliyorsunuz ve onaya gönderiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben e, burada gerekenleri yapacağım. Onayla diyeceğim. E, bakalım kaç dakika içerisinde e, onaylanacak. Videoyu devam ettireceğim ona göre. Şöyle hemen durduruyorum. Evet arkadaşlar, bütün gerekenleri yaptım şu anda. Bakın e, inceleniyor şu anda. Bu arada sistemde kısa süreli bir hata oldu. Sizde de olabilir, onun için uyarayım. E, resimleri yükledikten sonra arkadaşlar onayla dediğinizde e, sizleri başka bir sayfaya yönlendirmiyor. E, aynı sayfada kalıyor. Yani ben de öyle oldu. Sizde de öyle olursa şöyle yapın arkadaşlar. Birkaç kez onaylaya basın. Hala, halen daha aynı sayfada gözüküyorsa arkadaşlar şöyle şuradan e, yenileyin sayfayı. Yeniledikten sonra da burada hesabım kısmından gelip e, durumunu görebilirsiniz. E, şimdi benimki inceleme altında. Hemen ben şurada sizden e, bazı şeylerden de bahsetmek istiyorum. Referans linkiniz burada arkadaşlar. Bakın şu sizin referans linkiniz. Referans linkinden üye olmayan arkadaşlar bu sistemden herhangi bir e, airdrop kazanamaz arkadaşlar. Yani e, açıklamalar kısmına bıraktığım linkten kayıt olursanız buradan e, kazanabilirsiniz. Daha sonra kendiniz üye olursanız eğer e, buradan hiçbir şey kazanamazsınız arkadaşlar. Bunu en başta söyleyeyim. E, siz de referans linkinizi dağıtarak arkadaşlar her referansınızdan yirmi T L kazanabiliyorsunuz. Şimdi şöyle ana sayfaya tekrardan geleyim. Dediğim gibi sekiz Ağustos'ta arkadaşlar dağıtılacak coinler hesabınıza geçecek. Daha sonra satıp buradan istediğiniz coinle çıkışını yapabilirsiniz. Başka anlatabileceğim bir şey var mı? Şu anda yeni kurulan bir borsa arkadaşlar koindex. Bildiğiniz gibi, özür diliyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar böyle e, borsa tokenleri gerçekten çok değerleniyor. Borsa de, e, tokenleri gerçekten e, önemli. O yüzden isterseniz elinizde tutun arkadaşlar. İsterseniz de hemen satışını yapabilirsiniz. Şöyle bir daha bakıyorum. Halen rezervasyon altında diyor. Revizyon altında, özür diliyorum. Şimdi videoyu biraz durduracağım arkadaşlar. Onaylandığı zaman açarım. Ee, eğer hala onaylanmamışsa da videoyu sonlandırırız. Ee, yeniden görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an hala onaylanmadı. Benim de vaktim olmadığı için şu an bekleyemeyeceğim. Videoyu burada sonlandıracağım. Burada kimlik onayınız e, tamamlandıktan sonra zaten size bir mail gelecek ve burada da e, doğrulandı yazacak. Bundan sonra yapmanız gereken dokuz Ağustos'u beklemek ve referans linkinizi arkadaşlar her yerde paylaşın. Gerçekten böyle airdroplar e, çok fazla kazandırıyor. Siz de e, lütfen kayıt olarak kendiniz için kazanmaya başlayın arkadaşlar.
E, referans e, istediğiniz kadar bulabilirsiniz. Burada e, referans e, limiti bulunmuyor. E, gerçekten güzel paralar kazanabiliriz buradan. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.